Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek, pak ruhu tayyibelerine, ehl-i beytin, eshâb-ı kirâmın, enbiya-i izâmın, sâdât-ı kirâm hazaratının, cümlemizin geçmişlerinin ruhu şeriflerine, dinimizin, vatanımızın, milletimizin selametine, Ramazan-ı Şerif'in bütün İslam dünyasına bir rahmet, bereket olması niyaz ve duasıyla bir Fatiha-i Şerif, üç İhlas. Allahümme salli. Muhterem kardeşlerimiz, Cenab-ı Hak bütün mahlukatı bir nesil yetiştirme endişesinde devam ettiriyor. Mahlukat, hayvanat bir nesil yetiştirme endişesinde. Bir hayvan doğurduğu yavruyu muhafaza ediyor. Bir kediyi alalım. Onu sağlam bir muhafazalı bir yere taşıyor. 5 tane yavrusu var, beşine birden süt veriyor. Kendisinin zayıflamasına umursamıyor. Onu koruyor ayakta duruncaya kadar. Nebatat da öyle. İlahi tanzim. İnsan neslini yetiştirmek ayrı bir keyfiyet. Yani kaliteli bir keyfiyetli bir insan yetiştirme. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekkelilere, yani muhacirleri çok severdi. Onlar tevhidi korumak için her türlü ızdıraba katlandı. Aç kaldı, susuz kaldı, zulüm gördü, öldürüldü. Fakat tevhidi muhafaza etti. Medinelileri çok severdi. Yani ensarı. Onlar da üç tane kıskacın içinde münafıklar, müşrikler, Beni İsrail her inen ayete semi'na ve ata'na diyorlardı. Hemen tatbikata geçiriyorlardı. Fakat sallallahu aleyhi ve sellem en çok meşgul olduğu grup Eshab-ı Suffa'ydı. Yani ilim talebeleriydi. İlimden maksat Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an talebeleriydi. Onlar yetiştirilmesi, onlar bütün İslam dünyasına gönderilmesi, o şekilde dünyanın hidayete ve huzura kavuşması. Veda haccında 120 bin Müslüman var. Gelemeyenlerle beraber belki 150 bin ihtiyarlar vesaire çocuklar. Bu 150 bin eshab-ı kiramın Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de gömülü olan metfun 20 bin adet yok. Hepsi dünyaya dağılmış. Hepsi tevhidi oralara yaygınlaştırmak, insanları hidayete, insanları huzura kavuşturmak. Hocam en mühim Efendimizin üzerinde durduğu bir nesil yetiştirme. Keyfiyetli bir nesil yetiştirme.
Yine bir misal. Ayşe validemiz naklediyor. Efendimizin vefat günlerine yakındı. Efendimizin Mescid-i Nebevi'ye gidecek takatı yoktu. Yani ne kadar mesafe? Belki 100 adım bir mesafe, 100 metre ya 50-60 metre bir mesafe. Takatı yoktu. Ezan okundu. Nasıl bir muhabbet eshab-ı kiramda? Haber geldi, Ya Resulallah dediler, siz gelmeden namazı durmak istemiyor. İlla ki siz bizim aramızda olacaksınız. Efendimizin muhabbeti ümmeti Muhammed'e çok. Bize de aynı, eshab-ı kirama da aynı, bizden sonra gelecekler de aynı. Çünkü Cenab-ı Hak onun çok rauf ve çok rahim. Çok merhametli, çok şefkatli. Yalnız o Peygamber Efendimiz üzerinde Cenab-ı Hak bu iki kendi sıfatının bir zirvesi olduğunu bildiriyor. Efendimiz bir kova su istetiyor. O kovayı dökünüyor, ayağa kalkıyor, yürüyecek hali yok, oraya tekrar çöküyor. Bir müddet kendine geldikten sonra ikinci kova su istiyor. Onu da dökünüyor, ayağa kalkıyor, yine yürüyecek takatı yok. Yine bir müddet dinleniyor. Üçüncü kova su istiyor. Onu dökünüyor. Ayağa kalkıyor. Bir koluna amcası Abbas giriyor radıyallahu anh. Diğer kolunda sahabe üç adım, üç adım teberrüken götürüyorlar. Namaz kıldıracak takati yok. Ebubekir Efendimiz işaret ediyor. Ebubekir Efendimiz mihraba geçiyor, namazı kıldırıyor. Selamdan sonra Ayşe validemiz buyuruyor ki, Allah Resulü'nün en ızdıraplı, en muzdarip bir anıydı. Dönüp arkasına baktı. Güzel bir tebessüm etti. Öyle bir sevinçle tebessüm etti ki, sanki bir veda anıydı Allah Resulü'nün, artık güzel bir nesil bırakmak. En güzel miras, peygamberlerin mirası arkalarında bir nesil bırakmaktı. Bizlerin de mirası arkamızda güzel bir nesil bırakmak. Ona bir şahsiyet ve karakter mirası verebilmek. Elhamdülillah Bursa'mız bir merkezdi. Orhan Gazi ile temeli atıldı. 3 asırda bugün Türkiye'nin 30 misli 24 milyon kareye ulaştı. İhlas, samimiyet, Cenab-ı Hakk'ın yardımı. Büyük bir futuhat oldu. Dünyada 620 sene devam eden ikinci bir dünya tarihinde devlet yok. Bunu Cenab-ı Hak Osmanlı'nın ruhaniyeti, samimiyeti, ihlası, takvası. Yani bu Bursa'dan başladı. Bu Ramazan ayı kulun faziletlere nail olma ayı. Faziletler ise kalpteki ruhani hissiyatların heyecanından meydana gelmektedir. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyrulur: Ey iman edenler, oruç sizden önce geçmiş ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Demek ki oruç bazı farzlar var, o her ümmete farz olmuyor. Fakat oruç o kadar mühim ki bir riyazat hali yaşanacak.
İbadetler ayrı bir vecd, bir heyecan olacak. İbadetler ruhumuza bir vitamin olacak. Ve ruhumuz Cenab-ı Hakk'a yaklaşacak. Bir dostluk meydana gelecek. Ve neticesinde Cenab-ı Hakk'ın affı bir tuğyan halinde Ramazan-ı Şerif'te oradan bir nasip alacağız. Bir vecd halinde, bir duyuş halinde bir Ramazan-ı Şerif geçirme. Cenab-ı Hak'la beraber olarak ayaktayken, otururken, yanları üzerindeyken buyuruyor Cenab-ı Hak. Her an kendisi beraber olmamızı arzu ediyor ki kalp yanlış yerlere kaymasın. Onun Cenab-ı Hak yine tefekkür bize bildiriyor. Göklerin ve yerin yerini derinden derine düşünürler. Ya Rabbi sen bu alemi, gökleri, yeri, içindekileri sen boş yere yaratmadın. Bizi cehennem azabından koru ya Rabbi derler. Böyle bir gönül istiyor Cenab-ı Hak bizden. 20 günden sonra Cenab-ı Hak yine bir gün verecek, bir gece verecek son 10 günde. Bu buyuruldu Efendimiz tek günlerde arayın buyuruyor. O son 10 günde arayın buyuruyor. Tek günlerde arayın, 27. gece arayın buyuruyor. 20'den sonra meçhul bir gece veriyor. Demek ki bu iştiyakla bir Kadir Gecesi aranacak. Bu Kadir Gecesi de yalnız Efendimiz'e ait. Başka peygamberlerde Kadir Gecesi yok. Efendimiz buyuruyor, benim ümmetimin yaşı diyor 60 ile 70 arasıdır vasati ortalama genel olarak. Fakat Cenab-ı Hak Efendimiz'e ne kadar Cenab-ı Hakk'ın bir sevgisi var, muhabbeti var ki Efendimizle ümmeti olan muhabbeti, Cenab-ı Hak o vesileyle ümmeti Muhammed'e bir Cenab-ı Hakk'ın rahmet meselesi min elfi şehr, 1000 ayın fazileti, yani 80 küsur senenin bir ömrün bedeli, bir ömrün fazlasının bedeli Cenab-ı Hak bir gece ihsan ediyor. Demek ki hep bir Kadir Gecesi'ne hazırlanmak, ondan bir bayram sabahına hazırlanmak. Ondan sonra bu Ramazan'ın ruhaniyetini devam ettirmek, riyazat halini, ibadetteki vecd, duyuş, tefekkür halini devam ettirmek, hayatımızın bir Ramazan haline gelmesi, son nefesinde son nefes bir bayram haline gelmesi. Zira Cenab-ı Hak, ey iman edenler, Allah'ın azameti ilahisine göre, sonsuz kudretine göre takva sahibi olun. Ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn. Ancak Müslüman olarak ölün, başka şekilde ölmeyin. Demek ki bütün hayat bu son nefeste bir tevfeni Müslüm elkine bis salihin Yusuf Aleyhisselam'ın duası, son nefeste bir selamete ermek için onun gayreti içinde olacağız. Cenab-ı Hak kendisiyle dost olan kullarına Onlara bir müjde veriyor Fussilet suresinde. Müminlerin bir halini bildiriyor. Rabbim Allah'tır deyip ayet-i kerimede. Yani her an hayat, her zaman Allah rızasını arayan. Allah benim bu halimden memnun mu? Allah benden razı mı? Bu şekilde hayatın ömrünü devam ettiren, sümmestekamu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhani izinde devam edenler. Ki sahabe bunun gayreti içindeydi. İbadette ona benzemeye çalışıyordu. Ahlakta ona benzemeye çalışıyordu. Şekilde, geometride bile ona benzemeye çalışıyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hangi ağacın altında da gölgelenmiş gidip o ağacın altına oturuyordu. Sırtını hangi kayaya dayamışsa o gidip o kayaya sırtını dayıyordu. Nereden geçiyorsa oradan geçiyordu. Onu halini taklit ediyordu. Efendim bir yerden geçerken bir tükürük görse oradan geçmiyordu. Eshab-ı Kiram o tükürüğü kapatıyordu. Sümmestakamu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o ruhani izinde yürüyenler, onlar üzerine ayet-i kerime devamında melekler iner, onlara korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaat ettiği cennetlerle sevinin derler. İmtihan bir sefere mahsus. Ne kadar yaşayamaz meçhul. Herkes meçhul bir takvimle dünyaya geliyor. Bütün yaratıklar, nebatat, mahlukat, insan hepsi ayrı bir ilahi tanzim, bir ekolojik dengenin içinde bir takvimle dünyaya geliyor. Her gün o takvimden görmediğimiz bir el, bir yaprak koparıyor. Kaç yaprak olduğunu bilmiyoruz bakiye olarak. Fakat tekrar dünyaya geliş, tekrar bir imtihan şeyimiz yok. Bir sefere mahsus. Bu üç şekilde tefsirlerde melekler gelecek, korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaat ettiği cennetlerle sevinin. Bu üç şekilde olacak, bu takva sahiplerine. Yani hayatta bir yerde boşluk olmayacak. Yani nefsi levvame olmayacak, tutarsız bir istikamet olmayacak. Nefsi mutmainne olacak, huzur halinde bir ömür olacak. Allah ne verdiyse, ne ikram ettiyse Cenab-ı Hakk'ın yolunda bezlederek, cömertçe harcayarak bir şey olacak. Değişen şartlardan tevekkül, teslimiyet olacak. Radiye olacak, kul Allah'tan razı olacak. La gaybe ile gaybı bilmiyoruz. Bu benim için hayırdır diyecek olan vakata. Bazı şeyler vardır hayır gibi gözükür, şerdir, şer gibi gözükür, hayırdır. Kul Cenab-ı Hakk'a sığınacak. Merdiye, Allah da kulundan razı olacak ve bu şekilde Cenab-ı Allah bir dostluk meydana gelecek. Bu dostlukta melekler gelecek üç yerde korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaat ettiği cennetlerle sevinince. Bir son nefeste gelecek bu. En zor anımız, canın gırtlağa geldiği an. İkinci, zor bir yolculuk, kabir yolculuğu. Bir halden bir hale gidiş. Ruh bedenden çıkacak, beden fonksiyonu bitirmiş olacak. Bedenin bir fonksiyonu kalmayacak. Orada mezarda ruh devam edecek. Tabii o bir yalnızlık, bütün irtibatlar, bütün şeyler kopacak, antenler kopacak, mal, mülk, evlat vesaire, çoluk çocuk hepsi bitecek.
Ayrı bir kabir hayatı olacak. Bir yalnızlık, bir tenhalık. Orada da melekler gelecek. O salih, saliha, sadıka kullara, sadık kullara korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaat ettiği cennetlerle sevinin diyecekler. Zor anlar. Cenab-ı bir dostun bir mukabilini bildiriyor. Yine Cenab-ı Hak sayhadan vahide, o büyük bir gürültü, büyük bir şiddet. La uksim bi yevmil kıyame. Burada kıyametin büyük infilak, diriliş, orada melekler gelecek. Korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaat ettiği cennetlerle sevinin diyecekler. Tefsirlerde buyuruluyor, insanın zor zamanları olur. Sabrın zorlandığı zamanlar olur. Yine o zamanlarda melekler gelecek, onların iç alemi, gönül alemlerine ferahlık verecek. Ramazan-ı Şerif bizim ise bir temizlenme ayı. Tabii burada temizlenme ayında borçlar varsa o ödenecek. Kul hakları varsa helalleşilecek. Onlar kıyamete kalan keyfiyetler.